Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yobazlığa karşı verdiği ilmi mücadele. Yobazlık Allah'ın Kur'an'da bildirdiği ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı İslam'dan çok farklı bir anlayışı din gibi göstermeye çalışan bir sistemdir. Hz. Mehdi Aleyhisselam bir taraftan Darwinizm ve materyalizm gibi akımlarla fikri bir mücadele yürütürken, bir yandan da Müslümanlar arasında fitne fesat çıkarmaya çalışan yobaz zihniyetteki insanlarla ilmi bir mücadele içinde olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde din ahlakına en çok zarar veren başlıca grubun kendini Müslüman olarak gösteren yobazlar olduğuna dikkat çekmektedir. Ümmetimden başı sarıklı 70.000 alim kişi Deccal'e tabi olacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda Kur'an'ı çok iyi bilen, saçları tıraş edilmiş, başları sarıklı bazı kişilerin ortaya çıkacağını haber vermiştir. Bu kişiler yaptıkları izahlarla din ahlakını savunuyor gibi görünseler de çarpık din anlayışlarıyla adeta okun yaydan çıkması gibi İslam dininden uzak olacaklardır. Doğudan başları tıraşlı kavimler çıkacak. Dilleriyle Kur'an okuyacaklar fakat boğazlarından aşağı geçmeyecek. Onlar dinden, yaydan okun çıktığı gibi çıkacaklar. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın açık düşmanları yobazlar olacak. Bu sözde din alimlerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'a karşı öfkeleri o kadar şiddetli olacaktır ki, neredeyse onun şehit edilmesine fetva vermeye kadar yeltenecekler. Ancak Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi çok güçlü olduğu için buna cesaret edemeyeceklerdir. Fütuhatül Mekkiye isimli eserinde Muhyiddin Arabi Hazretleri bu durumu şöyle açıklamaktadır. Onun, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın açık düşmanları fukuha alimleri olacak, fıkıh alimleri olacak. Çünkü halk arasında bir imtiyazları kalmayacak. Hatta ahkam hususunda ilimleri de azalacak. Bu imamın Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle alimlerin hükümlerdeki anlaşmazlıkları da giderilecek. Şayet elinde kılınç, ilim kılıncı, bilgi olmasaydı fakihler onun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ölümüne fetva verirlerdi. Yobazlar Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın dinlerini ortadan kaldıracağını iddia edeceklerdir. Yobazlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Ehl-i Beyt'e nasıl haset ettilerse, ahir zamanda da Hz. Mehdi Aleyhisselam'a haset edecek ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın batıl dinlerini ortadan kaldırdığını söyleyeceklerdir. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam onların batıl dinlerine, bidatlarına göre değil, Kur'an'a ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre davranacaktır. İmam Rabbani Hazretleri bu konuda şöyle bildirmiştir.
Geleceği vaat edilen Mehdi, dinin değerini artırmayı, sünnetin ihyasını, yeniden canlandırılmasını istediği zaman, bidat ehliyle ameli adet edinen, hasene zannı ile dini karıştıran, dinin aslında özünde olmayan şeyleri dinin emri olduğunu zanneden bazı insanlar hayretle şöyle diyecektir. Bu kimse, yani Mehdi, dinimizi kaldırmak ve şeriatımızı izale etmek istiyor, mahvetmek istiyor.
Hazreti Hasan'ı, Hüseyin'i ve Hazreti Ali'yi suçladıkları suç ne biliyor musun? Sünnete uymamak.
İnşallah.
Hazreti Ömer'in de ehli sünnet düşman olduğuna inanıyorlar. Yani sünnete karşı olduğuna inanıyorlar. O devrin yobazları.
Hayret.
Bu devrin yobazları da aynı kafayla Mehdi'ye karşı olacaklar işte.
Evet.
Acayip hasediliyordu Hazreti Hasan'a, Hüseyin'e, Hazreti Ali'ye, Hazreti Ömer'e. Evet. Hazreti Osman mübarek çift nurlu diyordu Peygamberimiz ona. Zinnurneyn. İki nurlu. Azılı yobaz köpekler onu da öyle yine sünnete uymamak iddiasıyla şehit ettiler.
Evet.
Yani böyle alçak bunlar. Böyle kahpe. Şimdi de asrımızda yine bak Alevi, Vahabi düşmanlığı, Şii düşmanlığı yaparak, Müslümanları bölümlere ayırarak, hatta ehli sünnet, Hanefi, hatta kendi tarikatından buna rağmen öldüresiye bir nefret duyan alçak kahpeler var.
Yobazların imanları gırtlaklarından aşağı geçmeyecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamandaki cahil sözde alimlerin konuşurken uzun konuşmalar yapacaklarına ama anlattıklarıyla yaşadıkları arasında uyum olmayacağına dikkat çekmiştir. Süveyd bin Gafele radıyallahu anh'tan, ahir zamanda türemeler çıkacak, beyinleri çalışmayacak, konuşurken çok güzel konuşacaklar, Kur'an okuyacaklar fakat imanları gırtlaklarından aşağı geçmeyecek. Hadisten anlaşıldığı üzere mesela yobazlar Kur'an ayetleriyle müminlerin fedakarlığını anlatacaklar ama kendi rahatlarına çok düşkün olacaklardır. Allah yolunda hizmet etmenin önemini anlatacaklar ama sadece aileleriyle, işleriyle meşgul oldukları için İttihad İslam'ın oluşması için, İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olması için ilmen mücadele içine girmeyeceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanları gırtlaklarından aşağı geçmeyecek derken bunu kastetmekte, bu kimselerin samimi bir tavır içinde olmayacaklarını haber vermektedir. Hz. Mehdi Aleyhisselam devrinde yobazlık dirilmemek üzere yok olacaktır. Hadislerde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın dine sonradan sokulan tüm yanlış inanç ve uygulamalardan arındırarak İslam dinini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşadığı gibi özüne döndüreceği, bağnaz ve tutucu yobazlara karşı kararlılıkla mücadele edeceği bildirilmiştir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam, dini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında olduğu gibi aynen uygulayacak. Yeryüzünden mezhepleri kaldıracak, halis, hakiki dinden başka hiçbir mezhep kalmayacak.
Tabii insanlar Mehdi beklentisi yani bağnazlığın ve tutuculuğun çok yoğun olacağı bir dünya olarak bekliyor. Halbuki Mehdi'ye gösterilen reaksiyon nedeni Mehdi'nin zaten bağnaz olmamasıdır. Yani Mehdi bizim anladığımız anlamda bağnaz ve tutucu bir İslam anlayışı da değil. Üstümüzdeki zincirleri kaldıran sıcak, sevgi dolu, özgürlükle dolu bir İslam anlayışını getirecektir.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en başta İslam'ı nasıl ayakta tuttuysa, Hazreti Mehdi Aleyhisselam da en sonunda aynı şekilde İslam'ı ayakta tutacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dinsizliği ve yobazlığı yaptığı ilmi kültürel faaliyetlerle tamamen ortadan kaldırarak dini tekrar özüne yani Kur'an'a döndüreceğini bir başka hadiste ise şöyle müjdelemiştir. Allah perestlik nefsperestliğe çevrildikten sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelecek ve nefsperestliği Allah perestliğe çevirecek. Kur'an, görüş ve düşüncelere uydurulduktan sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelip görüş ve düşünceleri Kur'an'a uyduracak.